Buyurun.
Sağlık sistemi herkesin, bütün yurttaşlarımızın yaşadığı şekliyle yetmezlik içindedir. Sağlık çalışanları için de durum böyle. Hekimler, tüm sağlık meslek grupları için de sıkıntılı bir çalışma ortamı. Biz bu nedenlerden dolayı 11 Ekim'de Türk Tabipleri Birliği olarak bir atılım gerçekleştirdik ve peşi peşine bir seri eylem yaptık. Öncelikle beyaz yürüyüşle başladık. Ankara'da Beyaz Forum yaptık. Katılım oldukça yüksekti. İllerde, il tabip odalarıyla birlikte hastanelere gittik, hekimlerle buluştuk, sorunlarını dinledik. Ortak nasıl çözümler üretebiliriz bunları görüştük ve eylemlere devam ettik. Sonrasında beyaz nöbetler, meclis önü yüksek katılımlı basın açıklamaları yaptık. Tüm bu çabamız görülmüş olacak ki 1 Aralık itibariyle meclise bir yasa getirildi, yasa tasarısı. Kapsamlı değildi, hekimleri ve bir kısmını ilgilendiriyordu. Çalışırken değil de emeklilikte iyileştirme getiren bir yasaydı. Bütün milletvekillerinin oy birliğiyle kabul edildi. Fakat gerisin geri ciddiyetsiz bir şekilde meclisten geri çekildi. Bu yapılanlar yeterli değildi. Zira sağlıkta şiddet son sürat devam ediyor. Covid bütün ağırlığıyla biz hekimlerin ve tüm sağlık çalışanlarının sırtına yüklenmişti. Bedeller ödemiştik, çok hastalandık, çok öldük. Bunları toplumda izledi, yerine göre takdir de ettiler. Ama sorunlarımızın çözülmesi için yeterli olmadı. Ve bunun üzerine meclise yine bir yasa değişikliği geldi. Şiddet ve malpraktisle ilgili bazı düzenlemeler yapıyor. Bu olumludur ama yetmiyor, yeterli değildi ki zira alanda biz hastanelerde sağlıkta şiddetin hala devam ettiğini görüyoruz. Sözel ve fiziksel şiddet devam ediyor. Toplumuna bakılırsa sağlık çalışanlarının, hekimlerin özlük hakları aşındırıldı. Çalışma koşulları kötü, ücretler çok düştü. Zira tüm ülkede ekonomik kriz yaşanıyor. Her ay bir önceki aya göre %10, %20, %30 alım gücümüz azalıyor. Bize parçalı ücret veriyorlar. Bir sabit maaş var, bir sabit döner sermaye var, bir de değişken bir şekilde döner sermaye eklenebiliyor buna. Fakat Yalın maaştan emekliliğe yansıyan bir ücretlendirme var. Emeklilikte iyice düşük kalıyor gelirlerimiz. Bunun için de biz tek ücret olsun, yoksulluk sınırının üstünde olsun istiyoruz. Zira yoksulluk sınırı en son ENAG'ın açıklamasına göre %160 enflasyon var. Yoksulluk sınırı aylık 16 binin üzerinde ki hekimlerin hiçbiri bunun üzerinde maaş alamıyor, geliri yok. Bütün bu sorunlar biz hekimlerin meslek örgütü TTB'yi 9 aya yayılan bir eylemlilik sürecini götürmeye itti ve iyi de yaptığımızı düşünüyorum. Tabii bu arada 3 grev, iş bırakma gerçekleşti. 15 Aralık'ta, 8 Şubat'ta ve 14-15 Mart'ta olmak üzere kimi yerde %50, kimi yerde %80 katılımlı iyi bir iş bırakma gerçekleşti. Fakat henüz sonuç alamadığımız için ve bu giderek artan ivmelenme hareketinden sonra bir miting yapalım istedik. Bu Ankara'da olsun, merkezi bir miting olsun diye çağrı yaptık. Mitinge giderken elbette ki halkımızın da sağlık hakkını göz önünde bulundurduk. Halkımıza da sağlık hakkınıza sahip çıkın. Zira Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi daha çok şehir hastanelerine, %26'sı şehir hastanelerine aktarılıyor. Primlerimizden oluşturulan SGK bütçesi de daha çok özel hastanelere aktarılıyor ve hastalarımız çoğu kez ilaca ulaşamıyor, cepten paralar ödüyor. Çoğu kez tıbbi cihaz eksikliğinden ameliyatları kalıyor ve ortez, protez gibi ödemeleri cepten yapıyor. Hane halkının 2020'de yaptığı cepten ödemeler 40 milyarı buldu, 40 milyar TL'yi buldu. Yani sağlık kolayca erişilebilen, ücretsiz ve nitelikli değil. Biz sağlık verilerine baktığımızda da Avrupa'ya göre bebek ölüm hızı Avrupa'da binde 3, bizde binde 9. Metabolik hastalıklar arttı, kanser hastalıkları arttı, inme, kalp damar hastalıkları arttı. Biz bu konuda da demek ki iyi bir sağlık hizmeti veremiyoruz ki, erken tanı, erken rehabilitasyon yapamıyoruz ki, hastalıklar tedavi olmuyor, hastalar defalarca polikliniklere başvurmak zorunda kalıyor ve şifa ile hastanelerden taburcu olamıyor demek ki. Bu yüzden biz de halkımıza dedik ki emek bizim, söz bizim, sağlık hepimizin. Gelin haklarımıza birlikte sahip çıkalım ve sonuç elde edelim dedik. Bu amaçla da mitinge gidiyoruz. Bu pazar günü 29 Mayıs'ta pazar öğlen Ankara'da buluşacağız. İl dışından da, tabip odalarından da SES Sendikası'nın üyeleri, işte diş hekimleri, sosyal hizmet uzmanları ve birçok sağlık meslek grubunda katılımıyla, çalışanların, emeklilerin katılımıyla umarım güzel bir miting gerçekleştireceğiz. Hekimler çok kısa sürede, ki en son 5 dakikaya sığdırmaya çalıştılar MHRS randevularıyla, yalnız çalışarak muayene etmeye çalışıyor, tedavi etmeye, takip etmeye, tetkikleri yorumlamaya, değerlendirmeye çalışıyor. Bu hakikaten olağan bir durum değil. Hastalar için de insani değil, hekimler için de insani değil. Bunun sonucunda şiddet olayları patlak veriyor. Çünkü hastalar hastaneye beklentileri yüksek geliyor. Sağlık Bakanlığı'nın daha önce söylediği gibi işte sağlık sistemi çok iyi, memnuniyet %75 falan dediği gibi hastalar geldiğinde daha farklı bir hizmetle karşılaşacağını umuyor ama bu umdukları gerçekleşmeyince öfkeleniyor. Ki hekimler tek başına çalışıyor, tıbbi sekreteri yok, sürekli monitörde işlemler yapıyor, hastayla göz teması kuramıyor. Bu da bir etken. Eğer sağlık sistemi, koruyucu hekimlik, koruyucu sağlık hizmeti güçlendirilerek birinci basamakta birçok sorun çözülebilir. Basamaklandırılmış bir sağlık hizmeti verebilseydi, sevk zinciri devreye sokulsaydı ve ikinci, üçüncü basamak dediğimiz eğitim araştırma hastaneleri, üniversitelerde zor vakalara bakılsaydı bu sorun yaşanmayacaktı. Aciller yine triyaj, gerçek acil hasta seçilerek hizmet verseydi acillerde şiddet vakaları olmayacaktı. Bunun sağlıkta dönüşümün getirdiği, yanlış sağlık politikalarının oluşturduğu bu sistemin sorunu olduğunu düşünüyoruz ve sistem değişerek çözülebilir, değiştirilerek çözülebilir. Biz de bu yönde Türk Tabipleri Birliği olarak doğru sağlık politikalarının teorisini yapıyoruz, ortaya koyuyoruz, savunuculuğunu yapıyoruz. Demek ki koruyucu sağlık hizmeti güçlendirilmeli ve ücretsiz hale getirilmeli. İkinci, üçüncü basamakta kamusal ücretsiz sağlık hizmeti verilmeli. Özelin payı daraltılmalı. Bu şekilde şiddet de ortadan kalkacaktır. Biz hastalarımıza yeterli süre ayırmak istiyoruz. Gereksiz tetkik, gereksiz ilaç başlamak istemiyoruz. Doğru tanılarla, takiple, gerektiğinde girişim için hastaneye yatırarak, yatak sıraları da çok uzun, ameliyat sıraları da çok uzun. Bunları çözerek sağlıkta şiddet ortadan kaldırılabilir. Yani elbette sosyal olarak da dizilerde kışkırtmalar, birinci ağızdan, bakanlıktan, Cumhurbaşkanlığından küçümseyici söylemlerde halka bir kötü örnek oluyor ve kışkırtabiliyor. Böyle bir yönü de var elbette ama ben sistem sorunu olduğunu düşünüyorum.